Goodbye, motherfucker!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karakter çıkartma taktiğini yapıyoruz. Ee, ben size söylemiştim. Ka- e, Trickshot videosundan sonra karakter çıkartma taktiği yapacağım demiştim. Ee, şimdi bu videoyu çekiyoruz, karakter çıkartma taktiğini. Hadi videoya başlayalım. İlk öncelikle istediğiniz bir karakterin üzerine on kere böyle girip çıkıyorsunuz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ondan sonra profil resmine geliyorsunuz ve buradan istediğin, istediğiniz karakterin üzerine fazla fazla tıklıyorsunuz. Ve oldu, tamam. Sonra tekrar savaşçılara giriyorsunuz ve buradan istediğiniz karaktere böyle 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 yapıyorsunuz ve beşinci de deneye tıklıyorsunuz. Ve sonra buradaki şu dörtlü ve üstteki çokluları keseceğiz. Ben buraları hızlandıracağım şu dörtlüyü keserken, üsttekilere göstereceğim size. Hadi hızlandırma başlasın. Ve bu kadar. Alttakileri öldürdük. Şimdi bunları da öldürelim. Bunlar doğmadan olması lazım. Doğarsa sayılmıyor. Doğarsa tekrardan yapmaya başlayın. Hepsini öldürün, ondan sonra tekrar devam edin ya da çıkışa tıklayıp tekrardan yap yapmayı yapmayı deneyin. Konuşamadım bir türlü ya. Şimdi sizleri de bir öldürelim. Öl, tamam. Sonra böyle kapışmaya başla. Hop hop ve bunu öldürdükten sonra direkt çıkışa tıklıyorsunuz. Tamamdır. Ondan sonra dükkana giriyoruz. Dükkanda sağa doğru geliyoruz ve burada kodu gir yazıyor. Kodu gir. Bakın burada. Tıklıyoruz ona. Sonra klavyeden yazacağımız şey şu. Give nokta slash me nokta slash gale. Ben gale istiyorum. Siz ne istiyorsanız onu yazın. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra şuraya geliyoruz. Tekrar give nokta slash me nokta slash supercell. Bu muydu? Yok, bu değilmiş. Sonra yıldız atıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra buradan gale bir, iki, üç, dört, beş ve buradan karakterimizin e, şeydi, neydi ya, Değeri aynen. Kromatik. Tik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu on kere tıklıyoruz. Sonra buradan bunu siliyoruz. Ee, yapacağımız diğer şey de kutu açacağız galiba. En az yirmi veyahut da otuz kutudan çıkıyordu. Öyle biliyorum. Çünkü benim e, bir tane hesabım var. Ona Spike çıktı. Hemen o hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, işte bu benim hesabım. Ben bu taktikle bin iki yüz elli bir kupada Spike'ı çıkart-, çıkarttım bu hesaba. Görüyorsunuz. Spike. Gerçek Spike. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoyu kısa tuttum çünkü karakter çıkartmanın taktiği videosu. Bunda maç atacak değiliz. Hoşça kalın. Bay bay.